Merhaba değerli kitap severler. Bugün yine yepyeni bir kitabımızın kapağını aralıyoruz. Dilerim ki güzel yarınlara, aydınlık geleceğe bir kapı niteliğinde olsun. Sizlerin hayatında dönüm noktalarına dönüşsün. Umarım güzelleşmenize, yaşamda nefes almanıza, huzur bulmanıza, kalben, ruhen, bedenen, zihnen huzur bulmanıza yardımcı olsun dileğiyle bugünkü kitabımız Cemalnur Sargut hocamızın yazdığı Tasavvuf Sohbetleri serisinden yine Cemalnur Sargut cevaplıyor. Evet, zamanı olmayan, çok fazla okumaya fırsatı olmayan okurlar için son derece cep kitap niteliğinde çantanıza koyabildiğiniz, ara ara yolculukta olabilir, zaman boşluklarınız içerisinde olabilir. Hemen bakıp okuyabileceğiniz, hatta açarak soruyu görüp ve sonra cevabını kısaca alarak yolunuza devam edebileceğiniz nitelikte bir kitap. Son derece okunması pratik. Tabii konular yine tasavvuf, Allah, Kur'an-ı Kerim, Hazreti Muhammed, peygamberler, din, inanış, ahlak pek çok konuyu kapsayan bir konu. Cemalnur Sargut hocamızın bahsettiği konuları takip ediyorsanız kendinizi bu konuların pek çoğu hakkında bu kitapta da kısaca bilgi sahibi olabileceğinizi söyleyebilirim. Şimdi sizler için hemen aradan bir sayfa açıyorum. Bakalım bize hangi soru gelecek değerli kitap severler. Evet, sorumuz şu. Aslında bu dünyada hiçbir şeyi benimsemememiz mi gerekiyor? Benimsediğimiz şeyler bize acı mı veriyor? Evet, değerli kitap severler, bize gelen soru bu. Bakalım hocamız nasıl cevaplamış? Evet, mesela evladı benimsersek de aynı şey olur. Mesnevi'de Hazreti Nuh ve oğlu ile ilgili çok güzel bir hikaye vardır. Hazreti Mevlana aynen şöyle anlatıyor. Hazreti Nuh, ey oğul gel babanın gemisine bin de tufan dalgalarından kurtul, boğulma demişti. Oğlu Kenan, hayır demişti. Ben yüzmeyi öğrendim. Senin dininden başka bir dine inandım. Nuh, aklını başına al, yapma demişti. Bu bela tufanının dalgasıdır. Buna karşı yüzme bilmek hiçbir işe yaramaz. Bugün Allah'ın kahır rüzgarı esmektedir. Kahır rüzgarı hak dininden başka dinin inanç mumunu söndürür. Kenan, hayır demişti. Ben senin gemine girmem. Şu yüksek dağa çıkarım. O dağ her zarardan beni korur. Nuh, yapma evladım dedi. Bu zamanda o dağ bir saman çöpüdür. Allah bugün dostlarından başkasına aman vermez. Kenan, ben ne zaman senin nasihatini dinledim? Sen benim senin dininden olduğumu sanıyorsun. Senin sözlerin asla bana hoş gelmemiştir. Ben iki dünyada da senden ayrıyım, uzağım dedi. Nuh, yapma yavrum, nazlanacak gün değildir. Gerçekten de Allah'ın ne ortağı vardır ne de benzeri. Şimdiye kadar yapacağını yaptın fakat bu zaman nazik zamandır. Bu dergahta, yani ilahi huzurda kimin nazı geçer dedi.
Allah'ın önüne ön yoktur. Yani Allah kadimdir. Ondan önce hiçbir varlık gelmemiştir. Ezelde de doğmamıştır, doğrulmamıştır. Ebedde de ne babası, ne oğlu, ne de amcası vardır. O doğurmamış ve doğmamış olan Allah çocukların nazını nasıl çeker? Babaların niyazını nasıl dinler? Ben anadan doğmuş değilim ey ihtiyar, baba da değilim ey genç, sen de pek salınma. Ben koca değilim, şehvetim de yok hanım. Artık nazı nazlanmayı bırak. Burada alçalmaktan, kulluktan, ihtiyaçtan, çaresizlikten başka hiçbir şeyin değeri yoktur. Kenan, baba dedi. Bu sözleri yıllardan beri söylemektesin. Şimdi tekrar ediyorsun. Sen çok cahilsin, bilgisizlikte perişan olmuşsun. Bu sözleri ne zamandan beri herkese söylüyor ve soğuk cevaplar işitiyorsun. Senin bu soğuk sözlerin benim kulağıma şimdiye kadar girmedi. Hele şimdi hiç girmez. Çünkü büyüdüm, bilgi sahibi oldum. Nuh, evladım dedi. Bir defa olsun babanın öğüdünü dinlesen ne kaybedersin? Baba böylece güzel, tatlı öğütler veriyor, baba sevgisiyle diller döküyordu. Oğlu da ağır, sert, terbiyesizce karşılık veriyordu. Ne Hazreti Nuh Kenan'a nasihat vermeye doyuyor, ne de o nasihatler o terbiyesiz oğlunun kulağına giriyordu. Onlar böyle konuşurlarken kocaman bir dalga geldi, Kenan'ın başından açtı. Onu aldı, götürdü, boğdu. Nuh Aleyhisselam dedi ki, ey sabır ve hilm sahibi Allah'ım, benim eşeğim öldü, yükünü de sel götürdü. Nuh dedi ki, Allah'ım, ehlimin, iyalimin tufandan kurtulacağını birçok defalar vaat etmiştin. Ben de saf bir kişiyim. Senin vaadine gönül bağlamıştım. Şimdi neden benim evladımı sel alıp, sel kapıp götürdü? Cenab-ı Hak buyurdu ki, o senin ehlinden, soyundan değildi. Görmüyor musun? Sen iman nuru ile aksın, bembeyazsın. O küfür yüzünden mosmor olmuştur. Cenab-ı Hak buyurdu ki, ey Nuh, istersen boğulanların hepsini dirilterek yeniden topraktan çıkarayım. Bir Kenan için senin gönlünü kırmam. Fakat şu hali sana bildirmek istedim ki Allah'ı inkar eden bir oğul senin ehlinden değildir. O artık senin oğlun sayılamaz. Nuh, hayır, hayır dedi. Eğer iradene uyarsa beni de onlar gibi tufana gark et. Ben senin kazana razıyım Allah'ım. Sen beni her zaman sulara boğsan hoşuma gider. Çünkü senin emrin, buyruğun, takdirin candır. Can gibi onu bağrıma basarım. Ben kimseye bakmam. Bakacak olsam bile o baktığım bahanedir. Çünkü ben aslında sana bakıyorum. Her yerde, her şeyde gördüğüm yalnız sensin Allah'ım. Allah'ım, her şeyde ben senin sanatına aşıkım.
Başıma gelen belalara, acılara, ıstıraplara sen verdiğin için sabrediyorum. Yine senden geldiği için lütuflarına, ihsanlarına, iyiliklerine şükrediyorum. Ateşe tapan kafirler gibi nasıl seni görmez de yarattığına, ortaya koyduğun sanat eserine aşık olurum. Bu bir gerçektir ki Allah'ın sanatına, yaratma gücüne aşık olan üstün bir varlıktır. Gönlü uyanık, gözü aydın bir kişidir. Fakat sadece Allah'ın sanat eserine, yarattığı güzele aşık olan kimse de hakikati görememiş bir kafirdir diyerek hocamız cevabı veriyor. Tabii burada bahsedilen birebir bir baba oğlun bu şekilde konuşması, işte sel altında kalmak, bunları direkt zahiri, görünen manada ele almıyor. Tamamıyla daha alt mana alemlerinde, daha derin mana alemlerinden ele alıyor. Burada anlatmak istediği evladınızı bırakın, terk edin tarzı bir şey değil. Tamamıyla evladımızdaki iman nurunu açığa çıkarmak, ona aşırı tapmamak, evladımız bile olsa bu kişi bu dünya içerisinde ona aşırı meyletmemek, onu Allah'tan ayrı bir varlık olarak düşünmemek, onu da bize Allah'ın verdiğini her zaman için bilmek. Hani hep deriz ya evlatlarımız Allah'ımızın emanetleridir bize diye. Bunu hiçbir zaman akıldan çıkarmamak anlamında ifade ediyor. Yoksa evladımızın başına gelirse gelsin umursamayalım gibi bir anlam kesinlikle buradan çıkmamalı diye düşünüyorum. Şimdi başka bir soruya hemen şöyle bir bakıyorum. Sarf ettiğimiz her sözcük önemli midir? Bir taraftan biliyoruz ki Allah ne derse o olur. Diğer taraftan kullandığımız sözcüklere, düşüncelerimize de dikkat ediyoruz. Burada bir çelişki olmuyor değil mi? Diye bir soru gelmiş. Evet, çok önemi var onun. Bu yüzden de az konuşmak lazım diyor. Çünkü söz vücut bulur, sükût da altındır diyor. Bakın hadise değişmez. Yani ben de evlat kaybettim, bir başkası da evlat kaybetti. Ben evlat kaybettiğimde anneciğim ne şanslısın ki Hazreti Fatma'ya eşlik ediyorsun dedi. Secde ettik. Oysa evlat kaybedip deliren anneler var. Aynı hadise, aynı kader yaşanıyor. Kader değişmez. Hadise gelecektir ama hadiseye bakış açısı değişiyor. İşte kaderi yaşayış biçimi o gayretle, imanla, idrak ve düşünce gücüyle değişiyor. Hadiseler değişmez ama idrakler değişir. Yani o hadise gelir ama hadise önemini kaybettiği için insana kötü gelmez. Hadiseler yaşanacaktır, ne olacağı bellidir. Mevlana bu bir satranç oyunudur. Taşların nasıl oynandığı bellidir. Kimin kazanacağı da bellidir ama kaybeden memnun, kazanan memnunsa ne mutlu onlara diyor. Zira kaybetmek bazen kazanmaktan daha önemlidir. İnsan hadiselerden ders alır ve tekamül eder diyor. Evet, amacımız bu dünyada tekamül etmek, kendimizin potansiyelini en üst düzeyde ortaya çıkarmak, güzelleşmek, maddi ve manevi olarak güzelleşebilmek.
Görünen ilimler ve arkasındaki manevi ilimler anlamında kendimizi, içimizi, özümüzü keşfedebilmek, kendimizden kendimize yolculuk yapmak diyoruz. Ve Cemalnur Sargut hocamız da işte hepimizin zaman zaman bazen düştüğü bunalımlara, depresyonlara, zaman zaman kafamızda oluşan çelişkili sorulara, eşimizle, dostumuzla, evladımızla yaşayabileceğimiz pek çok konuya bu kitabıyla, bu küçük görünen ama büyük sorulara, büyük verdiği cevaplarıyla çare olabilir diye düşünüyorum. Yaklaşık iki yüz yirmi sayfalık bir kitap, cep kitap niteliğinde keyifle okuyabileceğinizi, kendi yaşantınızdan da çok güzel özdeşleşmeler yaşayacağınızı ve sizin adınıza sorulmuş bazı sorular olduğunu da keyifle göreceğinizi düşünüyorum sevgili kitap severler. Şimdiden hoş sohbetler ve bol muhabbetler diliyorum.